Mesnevi Habbe elli altı. İlem eyyühel aziz, kabir alemi ahirete açılmış bir kapıdır. Arka ciheti rahmettir, ön ciheti ise azaptır. Bütün dost ve sevgililer o kapının arka cihetinde duruyorlar. Senin de onlara iltihak zamanın gelmedi mi ve onlara gidip onları ziyaret etmeye iştiyakın yok mudur? Evet, vakit yaklaştı. Dünya kazuratından temizlenmek üzere bir gusül lazımdır. Yoksa onlar istikzar ile ikrah edecekler. Kabrin ön cihetinin azap olması, kabrin dünyaya bakan yüzünün soğuk ve dostlardan ayıran bir vasıta olması cihetiyledir. Yani kabrin arkasını iman ile görmeyen birisi için kabir, dünyadan ve içindeki alışmış olduğu dost ve sevgililerden bir ayrılmak vasıtası ve bir hüzün makinesidir. Kabri sevimli yapan şey ise iman ile arka kısmını görmektir. Kabrin arka kısmını görmeyen birisi için kabir bir azap gibidir. Özetle kabrin ön cihetinin azap olması, kabir azabına değil, kabrin dünyadan ayrılmayla gelen elem ve hüzünlerine işarettir. Acele etmek tabiri ise her an ölecek gibi kabre hazırlıklı olmak anlamındadır. Yani ölüm ansızın çattığı zaman amel ve gönül dünyan hazırlıklı olsun deniliyor. İnsan şayet amel ve kalp noktasından kabre hazırlıklı olmaz ise ölümün ve kabrin sillesi çok şiddetli ve çetin olur. Öyleyse hazırlık noktasından aceleci olmak gerekir. Zira ölüm insanın hazırlanmasını beklemez. Ölmeden önce ölünür ve kabre lazım şeyler tedarik edilirse ölüm insana sille değil mükafat gibi olur. Ölümün düğün gecesi şebi arus olması bu manayı ihtar eder. Kabir alemi ahirete açılmış bir kabirdir. Kabir ahirete açılan bir kapıdır. Ölüm ruhun cesetten ayrılması olduğuna göre kabre giren ruh değil, ruhun hanesi olan bedendir. Nitekim ruhumun eskimiş yuvasından yıldızlarda geçmek için çıktığını gösterir. İşte bu hanenin kabre konulmasıyla ahiret hayatına ilk kapı açılmış oluyor. Kabirle ahiret arasında bir geçiş dönemi vardır. Buna berzah hayatı deniliyor. Arka ciheti rahmettir, ön ciheti ise azaptır. Kabir kapısının arka ciheti yani ölüm sonrası berzah hayatı müminler için büyük bir rahmettir. Cennet bahçelerinden bir bahçedir. Dünyadan daha güzel ve daha saadetlidir. Ön cihetin azap olması görünürde insanın bütün dostlarından ayrılması, bedeninin çürüyüp dağılmasına işarettir. Bütün bunlar ruha ulaşmadığı için ruh bunlardan hiçbir keder ve üzüntü duymaz. İmanla göçen bir ruh berzah aleminde cennet hayatı yaşar, ancak cennete girmekle görebileceği, sohbetlerinde bulunabileceği bütün sevdiklerine kavuşmanın sefasını sürer. Bedenin çürümesi, dağılması bir evin duvarlarının yıkılması gibi yahut bir elbisenin güvelenerek parçalanması gibidir. Bunlar ruha bir zarar vermez. Ancak zahiren ürkütücü olan bu bozulma ve dağılmalardan insan hissen rahatsız olur. Kabrin ön cihetin azap olması bu rahatsızlıkları ifade eder. Dünya kazuratından temizlenmek üzere Bir gusül lazımdır. Dünyanın kazuratı yani pislikleri dünyada işlenen günahlardır. Cuma günü gusül abdesti alarak bedeni tertemiz yaptıktan sonra namaza gider müminler. Rabbinin huzuruna temiz elbiseleriyle çıktığı gibi imanlı göçen bir mümin de kabir hayatında Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ve etrafındaki büyük zevat ile görüşmek için temizlenmesi gerekir. Bu temizlik tövbe ile, kul hakkından azade olmakla, namaz borçlarını kaza etmekle, ödenmemiş zekatları varsa ödemekle gerçekleşir. İşte kabrin arka cihetinin rahmet olması mümini Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ve etrafındaki milyonlarca Faruki Ahmetlere kavuşturması için yapmamız gereken şeyler beş maddede sıralanır. Birincisi Allah'a kul olmak, yani kulluğun gereği olan mutlak itaat üzere bir hayat geçirmek, bütün emirleri dikkatle yerine getirmek, bütün yasaklardan da hassasiyetle uzak durmak. İkincisi organlarımızın şekillerinden, görevlerinden, bedendeki yerlerinden ta gezegenlerin, sistemlerin tanzimine kadar her şeyin kader ile takdir edildiğini düşünüp kaderin her şeyi güzeldir hükmünü ispat eden bu sonsuz tezahürleri ibretle değerlendirip dünyevi hedeflere ulaşma konusunda cüzi irademizi sarf ettikten sonra neticeleri tevekkül ve rıza ile karşılamak. Üçüncüsü bedenimizde, ruhumuzda, dünyevi imkanlarımızı da ilahi birer emanet bilip bu emanetleri Rabbimizin rızası istikametinde kullanmak. Dördüncüsü her şeyin fani olduğunu düşünüp beka alemine teveccüh etmek. Beşincisi bize ahirette fayda sağlamayacak, ölümle bu dünyada bırakıp gideceğimiz eserler yerine kabirden sonra da bize arkadaşlık edecek amellere teveccüh etmek.